Evet, e, kaza değil aslında cinayet söz konusu olan. Çünkü e, hani bu işin fıtratında var dedi ya Erdoğan, aslında bu işin fıtratında yok. AK Parti'nin fıtratında işçi katliamı var. E, çünkü bu işin fıtratında e, sürekli kazalar ve maden işçisi ölümleri olsa e, Amerika Birleşik Devletleri'nde de, Fransa'da da, Almanya'da da aynı sonuçları yaşamamız lazım. Ama bu ülkelerde bu tür kazalar gündemden çıkalı çok uzun yıllar olmuş. Oysa çok değil, kısa bir süre önce üç yüz insanı kaybettik Soma'da, değil mi? Bir nasıl kazada. Şimdi kırk bir işçimizi kaybettik ve Erdoğan hamdolsun bütün cesetleri çıkarttık kısa zamanda diyor. Şimdi, evet, bunu bir başarı olarak gören bir cumhurbaşkanı var. Oysa başarı bu işçiler bir haftadan beri gaz sızıntısı var, gaz sızıntısı var, havalandırmalar henüz açılmadı, ileride açılacak diye gelen kazayı ailelerine duyururken müdahale etmek, bu gaz sızıntısını daha baştan engellemek ve bu insanların ölmesini engellemekti. Şimdi eşlerinden birisi diyor ki sarılamadım, yanmıştı diyor. Gördünüz değil mi o sahneyi? Bunun sorumlusu kim? Bunun sorumlusu kader değil. Bunun sorumlusu AK Parti. Bunun sorumlusu Erdoğan. yirmi seneden beri bu ülkede iyi olduğunu söylediği her şeyin sahibi Erdoğan'sa, her iyi şeyi Erdoğan yaptıysa, bu ülkede olan her kötü şeyin sorumlusu da Erdoğan'dır. Bu kazaların sorumlusu da Erdoğan'dır.